Merhaba çocuklar, ters orantı konusuyla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda doğru orantıyı anlatmıştık. Ters orantı ise çocuklar, aynı çokluktan biri artarken diğeri azalıyorsa veya biri azalırken diğeri artıyorsa biz buna ters orantı diyoruz. Şöyle düşünün, araba ile yolculuğa çıktığınızı düşünün. Arabanızın hızını artırdığınızda çocuklar ne olacaktır? Alacağınız yol azalacaktır. Ama arabanızın hızını yavaşlattığınızda, yavaş gittiğinizde alacağımız yol mesafesi süresi ne olacaktır? Artacaktır. İşte biz buna ters orantı diyoruz. Ters orantıda doğru orantıda bölme işlemini kullanırken ters orantıda çarpma işlemini kullanıyoruz. Yani iki sayı birbiriyle ters orantılı ise çarpıyoruz. Y ve X, Y çarpı X eşittir K. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Mesela çocuklar şurası 24 olsun. 6 kere 4 nedir? 24'tür. Sabitimiz 24. Bakın 3 kere 8 de nedir yine? 24'tür. Şimdi bakın Y sayısı 6'dan 3'e düşerken X sayısı 4'ten kaça çıkmak zorunda kaldı? 8'e. Bakın bu azalırken bu arttı. İşte o yüzden biz çarpma işleminde ters orantı bağıntısını kullanıyoruz. Hemen örnekte pekiştirelim. Eş güçte 8 çırak bir işi 10 günde yaparsa 8 işçi 10 günde yapıyormuş bir işi. Aynı eş güçteki 16 çırak, yani 16 tane işçi diyelim biz yine buna. Bir işi kaç günde? X günde diyelim. Şimdi çocuklar bir işi daha çok kişiyle mi kısa zamanda bitirebiliriz? Daha az kişiyle mi kısa zamanda bitirebiliriz? Tabii ki daha çok kişiyle. Bakın 8 işçiyle 10 günde yapılıyorsa işçi sayısı arttığında daha az zamanda bitiririz. Daha az sürede bitiririz. Yani bura artarken bura ne olması lazım? Azalması lazım. İşte bu bir ters orantıdır. Ters orantıda düz çarpma işlemi yaparız çocuklar. İçler dışlar değil. Yani 8 ile 10'u çarpıyorum. 8 çarpı 10 eşittir. 16 ile de x'i çarpıyorum. 16 çarpı x. 8 ile 10'u çarptım. 80 eşittir 16x. Her iki tarafı 16'ya bölüyorum ki x'i bulabileyim. X de buradan 5 gelir. Bakın 8 işçiyle 10 günde yapabildiğim bir işi 16 işçiyle 5 günde yapıyorum. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var atasözünde bu ne yapıyor? Desteklemiş oluyor ters orantı. Diğer bir örnekle devam edelim. Diğer bir soru kalıbımız bu da. A ile B artı 2 ters orantılıdır. Bakın ters orantılıdır dediğimde hemen diyorum ki A çarpı B artı 2 diyorum. Çarpma işlemini koyuyorum. Bu bir sayı olduğu için hemen şunu paranteze aldım karışıklık olmasın diye. Ve bu neye eşit olacak? Bir orantı sabitine eşit olacak.
Devam ediyorum sorumda. A eşittir 6 iken tak hemen A yerine 6 yazdım çarpı. B eşittir 1 olduğuna göre duralım burada. B'ye de 1 yazalım. 1 artı 2 hemen ki orantı sabitimi bulmak amacım. 6 çarpı 1 artı 2'den 3 eşittir K ise 6 kere 3 18 K orantı sabiti neye eşitmiş çocuklar? 18'e. Şimdi tekrar şu denklemi yazalım. A çarpı B artı 2 ile ters orantılı ve K yerine ne yazıyoruz artık? 18 bulduk çünkü. Sorunun kalan kısmı A eşittir 9 iken A yerine tak 9'u yazdık çarpı B kaçtır diyor. B'yi istiyor benden zaten. B artı 2 eşittir 18. Çocuklar şurada çarpma işlemi olduğundan her iki tarafı hemen 9'a bölüyorum. 9'a böldüğümde B artı 2 kaldı burada. 18'i 9'a böldüğümde ne gelir? 2. Şu artı 2 bu tarafa eksi 2 olarak geçeceği için B buradan 2 eksi 2 tabii ki nedir? 0 gelir cevabımız. Bu tarz sorularda hani doğru orantıda nasıl bölme işlemi yaparak orantı sabiti K'yı buluyorduk. Bunda da çarpma işlemi yaparak ters orantı bağlantısını kuraraktan K orantı sabitimizi buluyoruz. Diğer bir soru kalıbımıza bakalım. A sayısı ile B sayısı doğru orantılı. Bakın A sayısı ile B sayısı doğru orantılı. Hemen o zaman nasıl yazıyorum? A bölü B doğru orantılı. C sayısı ile ters orantılıymış. Çarpı C ters orantı olduğu için ve orantı sabit olan neye eşit? K'ya. A eşittir 4. Hemen A yerine 4 yazalım çocuklar. B eşittir 2. İken C de 5 ise hemen orantı sabitini bulalım bundan. 4 2'ye böldüğümde zaten şuradan ne gelecek? 2. 2 kere 5 10 eşittir K. Buradan K kaç gelmiş oldu? 10. Şimdi şu orana A bölü B eşit çarpı C eşittir K yerine ne yazacakmışız? 10. Diyor ki sonra A eşittir 1 iken bu oranda A yerine 1 yazıp B yerine 3 yazdığınızda C kaç olmalıdır diyor. K yerine ne yazacağız bunda artık? 10. Yapalım. Şunun paydası 1 zaten. 1 kere C C, 3 kere 1 3 eşittir 10. Payda 1, içler dışlar yaptım. C kere 1 C, 3 kere 10 30. C de buradan ne geldi? 30 gelmiş oldu. Çocuklar yani aynı anda hem doğru orantı hem de ters orantı bağlantısını kurup K sabitini ne yapabiliyoruz? Eşitliyoruz. A ile B doğru orantılı olduğu için bölme, A ile C ters orantılı olduğu için A ve C çarpım durumunda olmalıdır. Dikkat ediniz. Diğer bir soru kalıbımıza bakalım. Gerçekte 18 kilometre olan bir uzunluk haritada 3 santimetre olarak çizilmiş ise bu haritanın ölçeğini bulunuz diyor. Gerçekte 18 kilometre olan bir uzunluk haritada diyor 3 santimetre olarak çizilmiş ise. Şimdi çocuklar 18 kilometreyi ben ilk önce neye çevirmeliyim burada? Santimetreye çevirmeliyim. Şunu hatırlayalım hemen. Kamile halam damda Mehmet dayım camda, merhaba merhaba uzunluk ölçü birimlerinde. Şimdi kilometreden nereye geçiyoruz? Santimetreye. Kaç iniyorum? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane indiğim için 18'in yanına kaç tane sıfır gelecek? 5 sıfır. 1, 2, 3, 4, 5. Ne oldu? Santimetre. Şuraya hemen noktamızı koyalım. Şimdi ne geldi buradan? 1 milyon 800 bin santimetre geldi. Yani gerçekte 1 milyon 800 bin santimetre olan bir uzunluk haritada 3 santimetre olarak gösterilmişse bu haritanın ölçeğini bulunuz demiş bize. Gerçekte x santimetre olan uzunluk haritada 1 santimetre olarak gösterilir diyeceğiz. Ve bir doğru orantı sorusu çocuklar burada yine. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 1 milyon 800 bin ile 1 çarptığımızda yine ne olur? 1 milyon 800 bin olur. 3 ile x'i çarptığımızda ne oldu? 3 çarpı x oldu. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde buradan 600 bin gelir x. Yani ölçek eşittir. Ölçek eşittir. Ne diyeceğiz? 1 bölü 600 bin demiş olacağız. Bunu da gördüğünüz üzere çocuklar orantı ile, doğru orantı ile çözdük. Yani sosyal bilgiler dersinde kullandığınız ölçek, gerçek uzunluk ve harita uzunluğu problemlerini de yine orantı, doğru orantı yöntemi ile çözebilirsiniz. Burada da bunu görmüş olduk. Şunları da unutmayınız. Uzunluk ölçme birimlerini kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Bunları da unutmamakta fayda var bu tarz sorular için. Diğer bir soru örneğimize bakalım. 1 bölü 50 bin ölçekli bir haritada 5 santimetre olarak gösterilen iki nokta arasındaki uzaklığın gerçek uzunluğu kaç metredir diye sormuş bize. Yine bir sosyal bilgilerdeki harita uzunluğu sorusu karşımıza çıktı. Bir ölçek sorusu karşımıza çıktı. Bakın yine ben bunu hiç formül kullanmadan orantı yöntemiyle çözeceğim. Şimdi ölçek bize diyor ki 1 santimetre uzunluk gerçekte 50 bin santimetre olarak gösterilmiş bize ölçeğe göre. Bize diyor ki ama 5 santimetre olarak gösterilen iki nokta arasındaki uzaklığın gerçekteki uzunluğu kaç metredir diyor. O zaman diyeceğim ki 5 santimetre olarak gösterilen bir uzaklık gerçekte x santimetredir diyeceğiz. Ve burada içler dışlar yapacağız yine. 1 ile x'i çarptım x. 5 kere 5 25. Kaç sıfırımız var? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 koyduk. Ne geldi bu? Santimetre geldi. Ama bizden santimetre cinsinden istemiyor çocuklar. Ne cinsinden istemiş? Bakın bu önemli bir ayrıntı. Metre cinsinden istemiş. Hemen şunu yazıyorum yine. Kamile halam damda Mehmet dayım camda, merhaba merhaba. Santimetreden bu defa nereye çıkıyorum? Metreye kaç? 1, 2. 2 tane çıktığım için 2 0 sildim. Yani 2500 metre gösterilirmiş. 5 santimetre olan uzaklık gerçekteki uzunluğu 2500 metreymiş çocuklar. Buradan da bunu öğrenmiş olduk. Diğer bir soru kalıbımıza bakalım. 7 kilogram kayısı ve 3 kilogram şeker ile reçel yapılıyormuş. Buna göre 50 kilogram reçel yapılabilmesi için kaç kilogram kayısıya ihtiyaç duyulur? Bize reçeli soruyor. Bakın reçel için 7 kilogram kayısıyla 3 kilogram şekeri karıştırmış. Tam 10 kilogramlık ne elde etmişim ben o zaman burada? Reçel. O zaman oranımı şöyle kurmalıyım. 10 kilogramlık reçel yapabilmek için ne kadar kayısıya ihtiyaç duymuşum? 7 kilogram kayısıya ihtiyaç duyar isem 50 kilogram reçel yapabilmem için x kilogram kayısıya ihtiyaç duyarım. İster içler dışlar yapın, ister direkt şunu düşünebilirsiniz. 10'dan 50'ye 5 katına çıkmış. 7'den de 5 katına çıkacak. O zaman 7 kere 5'ten ne kadar kilogram kayısı gerekecek çocuklar? 35 kilogram kayısı gerekli olmuş olacak. Sorulara bakalım, sorularımıza. ABC sayıları sırasıyla 2 ve 5 ile doğru, 3 ile ters orantılıdır. Hemen yazıyorum bakın çocuklar. A sayısı 2 ile doğru orantılı. B sayısı da 5 ile doğru orantılı. Fakat C sayısı 3 ile neymiş? Ters orantılı. Çarpım eşittir K. A artı B artı C 660 olduğuna göre C'nin değerini bulun. Şimdi bakın burada ayrı ayrı alıyorum. A bölü 2 eşittir K ise A burada eşittir 2K diyorum. İçler dışlardan biliyorsunuz. B bölü 5 eşittir K ise B eşittir buradan 5K. Yine içler dışlar. C çarpı 3 eşittir K ise bakın burada durum farklı. C'yi tek bırakmak amaç ve K cinsinden bulmak. Her iki tarafı 3'e böldüğümde C eşittir ne oldu? K bölü 3 oldu. Hepsini K cinsinden bulduk. Sorunun ikinci aşaması diyor ki bize A artı B artı C eşittir 660. A burada 2K. Hepsini K cinsinden buldum. B burada 5K. C de burada K bölü 3 eşittir 660. Şunu hemen kolay toplayabilirim. 7K artı K bölü 3. Bakın çocuklar bunu da hemen kısa yoldan toplayalım. Payda eşit demeyelim. 3 kere 7 21K. 1K daha 22K bölü 3 neye eşit? 660'a. Devam ediyoruz bu tarafa. Paydası 1. İçler dışlar yaptığımda 22K ile 1'i çarptım. 22K eşittir 660 çarpı ne diyeceğiz? 3. Her iki tarafı bu defa neye bölmeliyim? 22'ye bölmeliyim.
K buradan eşittir. Sadeleştirme yapıyorum. 22'ye böldüm 1. 22'ye böldüğümde ise 30 gelir. 30 ile 3'ü çarptım 90. 90 bölü 1'den K 90 gelir. K'yı buldum. Benden C'nin değerini istiyordu. C'yi K cinsinden demiştik ki K bölü 3 bulmuştuk. Bakınız burada. O zaman çocuklar K 90 sa 90 bölü 3'ten C kaç gelir burada? 30 gelmiş olur. Önemli olan burada A'nın 2 ile doğru orantılı, B'nin 5 ile doğru orantılı, C'nin 3 ile ters orantılı olup olan bağıntısını yazabilmekte. İkinci sorumuza bakalım. Yaşları 10, 12 ve 14 olan 3 arkadaş 1080 TL'yi yaşları ile orantılı olacak şekilde paylaşıyorlar. En çok para alan kaç TL almıştır? Orantılı demek çocuklar doğru orantılı demektir aynı zamanda. O zaman bu 3 tane arkadaşı isim harflendiriyorum ben. A kişisi, B kişisi, C kişisi. A kişisi 10 ile, B kişisi 12 ile, C kişisi 14 ile doğru orantılı ve hop ne eşit? K'ya. Hemen A yerine buradan 10K diyebilirim. B yerine 12K diyebilirim. C yerine de 14K diyebilirim. İçler dışlar çarpımından biliyorsunuz artık buna alıştık. Şimdi 1080 TL bunların üçünün parasının toplamı neye eşit olmalı? 1080'e. O zaman 10K artı 12K artı 14K eşittir 1080. Buradan topladığımda ise 26, 36K eşittir neye? 1080'e. Her iki tarafı kaça bölmeliyim? 36'ya bölmeliyim. Buradan da K eşittir çocuklar. 1080'i 36'ya böldüğümüzde 108'in içinde 3 defa K buradan 30 gelir. K'yı 30 bulduk. Bize soruda diyor ki soru bitmedi. K'yı 30 bulduk. En çok para alan kaç TL almıştır? Şimdi bakın 10K var, 12K var, 14K var. Tabii ki en çok alan 14K'lık kadardır. C kişisidir. Yani 14K demek 14 çarpı 30 demek. Çarptığımızda da o da 420 TL aldığını.